Bir günlük evli kaldım. 5 yıldır üstelik boşanamadığım halde 1345 lira nafakaya bağlandım. Saçmalık zaten oradan başlıyor. Bir günlük resmi nikahlı eşime aylık 700 lira nafakaya bağlanmıştım. Ve şu anda asgari ücretin ikinci zammında 4250 liraydı. 1062.5 lira nafaka bu sefer de artırıldı. Şimdi şu anda 5500 lira oldu. Ve 1345 lira nafakaya mahkum edildim ve ömür boyu devam ediyor. Bir günlük resmi nikahlı eşime aylık 1345 lira nafaka ödeyen kişiyim. Bunun tepkisi için Kastamonu'dan İstanbul'a iki defa 580 kilometre, daha sonrasında da Kastamonu'dan Ankara'ya 238 kilometrelik bir yolculuk gerçekleştirdim. Bu yolculuklarda benim gibi bir sürü mağdur insanları gördüm. Bir sürü herkes yollara döküldüler. Ben kimseyi tanımıyordum, kimseyi bilmiyordum. Tepkimi koymak için, çünkü adalet yolundan gittim olmadı. Hukuktan gittim olmadı. Haklı olduğum davalarda bir sürü para cezalarla karşılaştım. Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar Samsun'dan da sesleniyorum. Artık görüşmek istiyorum çünkü tüm birimlerle görüştüm. Bakanlar olsun, Ayşe Keşir Kadın Kolları, Türkiye Kadın Kolları Başkanı'yla görüşmemde. Kendileri Ordu ziyaretlerinde ama randevu istiyorum, randevu alamıyorum. Zaten görüştüğüm birimlerle de seni sadece Cumhurbaşkanı kurtarır, anca seni dinlemesi lazım dediler. Ben de Cumhurbaşkanımıza ulaşmak istiyorum. 1398 kilometrelik yolculuk yaptım. Amacım tüm birimlerle görüştüm. Sadece Sayın Cumhurbaşkanımız kaldı. Cumhurbaşkanlığı yürüyüşü de gerçekleştirdim ama görüşemedim. Benim Cumhurbaşkanımla görüşmem gerekiyor. Görüşmem lazım. Buradan Samsun'dan da sesleniyorum. Bugün Samsun'da olmazsa Türkiye'nin dört bir tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza ulaşabilmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Çünkü programlara katılmaya da devam edeceğim. Sadece Cumhurbaşkanımla şu anda görüşmek istiyorum. Tüm birimlerle görüştüm. Burada orman kesimine başladım. Çünkü 5 senedir prim olmuyor. SSK kesinlikle olmuyor. Hiçbir şey çalışamıyorum hiçbir yerde. Sigortası çalışıyorum. Ve primim de gitti. Bu iftiranın yüzüne primlerim de gitti. Artık ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi bu ormanda çalıştığım kazançlarla birlikte tekrar yürüyüşe başlıyorum. Yani kimseden, benim gibi bir sürü nafaka mağduru insanlar var. Diyorlar ki Mustafa 40-50 lira 100 lira yol harçlığı atalım diyorlar ama ben kabul etmiyorum. Çünkü tamamen kendim, hatta kollarım şu anda kamerada gösterebilirim. Kollarım dikenler içinde çalışıyorum.
Mecburum. Çalışmaya mecburum çünkü birikimimi yapıp zaten Ankara'ya gidiyorum. Meclise de girdim. 24 tane ilde, her gün bir ilde konaklayarak, evet 25. ilim. Her gün bir ilde konaklayarak yürüyerek gidiyorum. Şu anda 1398 kilometreye ulaştım. Ve bir günlük evliliğinde nafakanın bu saçmalığa artık bir son verilmesini istiyorum. Çünkü çoluğum yok, çocuğum yok. Bir gün içinde bana bu yazılan, yani bu kanun nasıl bir kanun ben anlayamadım. Şimdi şu anda ömür boyu nafakaya çarptırıldım ve Türkiye dünyada görülmemiş zaten. Türkiye'de bir ilk bu. Bir günlük evliliğe 1345 lira nafaka. Çoluk çocuk hiçbir şey yok. Nikahta sadece yüzünü görüyorum. Nikahtan sonra kesinlikle yüzünü görmüyorum. Ya her şeyde haklılar. Ben haksız duruma düşüyorum. Şu anda ben haklıyım ama artık avukat da tutamaz hale geldim. Çünkü avukatların bu kanuna da gücü yetmiyor.